Merhaba arkadaşlar. Bugün konuğum sevgili İrfan Öztürk'le beraberiz. Merhaba İrfan Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olasın sevgili Ali Morca kardeşim. Uzun bir aradan sonra tekrar seninle birlikteyiz.
Evet.
Mekanımıza, İstanbul Taksiciler Birliği'nin e, mekanına ve İstanbul Taksiciler Esnaf Odası e, adaylığım sürecinde ikinci bölge seçim ofisime hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. İrfan Bey, e, çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bize biraz anlatır mısınız?
Evet.
Neler yaptınız, neler yapıyorsunuz?
Vallahi sevgili Ali kardeşim, o kadar çok yoğunuz ki emin ol ki yani teveccühler e, çok fazla. Zaten burada yazıyorum, teveccühünüzü mahcubiyete dönüştürmeyeceğim şeklinde, biliyorsun benim sloganımdır. Ayrıca de mesleğimizi asla yere düşürmeyeceğiz diye yola çıktık. Çok yoğun çalışmamız var. E, taksi sahibi arkadaşlarımız susamışlar. Taksi sahibi arkadaşlarım e, bir e, mevcut e, yönetimden umduğunu bulamamışlar ve bir arayış içerisinde olan arkadaşlarımız çok fazla. Biz de o arayış içerisindeki kişi niye biz ve ekibimiz olmasın diye birebir kendine ulaşıyoruz. Çok da mutlu kalırlar. Biz de çok da mutlu oluruz Ali kardeşim.
Evet İrfan Bey, sizi ben yakından takip ediyorum.
Evet.
İşinize aşkla bağlısınız. Bu enerjiyi nereden buluyorsunuz, nasıl buluyorsunuz? Bize anlatın.
Sevda, sevda, aşık olmak, mesleğe aşık olmak, hizmete aşık olmak.
Meslek sevdası.
Hizmet nimettir biliyorsun yani. Nimete aşık olmak benim sevdam. Rabbim bu canı bende e, alana kadar ben bu meslek için ne gerekiyorsa yapmaya hazır bir insanım.
Sevgili İrfan Bey, nimet demişken e, çok yakında yine Ukome toplanıyor.
Evet.
Bize bir, biraz bahseder misiniz? Ne oluyor, neler oluyor?
Ondan önce şunu anlatayım Ali'cim. Ee, biliyorsun ki ben bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan İstanbul Taksiciler Birliği'nin <laughs> iki dönemdir başkanlığını yapıyorum. Nasip olursa bu cumartesi ayın yirmi yedisinde saat onda derneğimizin on birinci olağan kongresi olacak.
Tebrik ederim.
Evet, on birinci Bölünme olmadan, kavga gürültü olmadan, kargaşa olmadan ahi evran ruhunu yaşayan ve şurada görmüş olduğunuz logomuzda dört tane nokta vardır.
Gerçekten tebrik ederim.
Ben dördüncü başkanım.
Ee, bizden sonra bu başkanlığı alacak olan dostum, beşinci arkadaşımın beşinci noktası burada olacak. Yani spor kulüplerinde bir e, yıldız var ya, bu da İstanbul Taksiciler Birliği'nin yıldızıdır.
Evet.
E, emin ol ki biz e, on birinci olan kongre yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Dediğim gibi sen ben kavgasının olmadığı bir dernek burası İstanbul Taksiciler Birliği ve bu cumartesi saat onda derneğimizin Kağıthane'de bulunan ofisinde genel kurulumuzu icra edeceğiz. Tabii genel kurulumuzda pandemiden dolayı e, derneklerdeki ertelenmiş kongreler var biliyorsunuz. iki bin yirmi yılında ertelenen kongreler ertelenmişti hepsi. Hepsi bu aya e, sığdı. Birçok üye arkadaşlarım Ali Bey başka da derneklerde kongresi olduğu için biraz sönük geçecek ama ben üyelerimi mutlaka derneğe bekliyorum. Bir cümle istirham edeyim size. Bakın benim şurada klasör dolu şeylerim var. Şurada e, kaç ne oluyor yazıyor Ali'cim?
bin iki yüz bir bin üç yüz üyeler, evet.
bin üç yüz. Benim esasında bin üç yüz tane üyem vardı. Ve ben son beş yıldan beri hiç üye kaydı yapmadım. Tek tük yaptım esasında. Bu üyelere biz giremedik. Niye? Çünkü derneğimiz kurulduğu zaman cep telefonları e, çok revaçta değildi. Biz arkadaş ulaşmaya çalışıyoruz ama e, ulaşamıyoruz. Güncellenmiş, elektronik sisteme girilmemiş. Biz son genel kurulumuzda dokuz yüz on iki tane üyeyi üyelikten çıkarttık. Çünkü e, bulamıyoruz insanları.
Manuel çalışmadan dolayı
Tabii tabii bizzat ama dediğim gibi bakın e, klasör numara dolu. bin üç yüz tane üyem burada hep klasör dolu. Ben bu kongreden sonra inşallah tekrar arkadaşlarımı arayacağım.
hepsiyle bir araya geleceksiniz.
Hepsi tek tek arayacağım. Bu yoğunlukta arayamadım ama e, biliyorsun adaylığım söz konusu olduğu için. E, ama ben bunlara tek tek ulaşmaya çalışacağım bir şekilde. Posta gönderdiğim adreslere, adresten posta geri geliyor Ali'cim. Çünkü tabii bulunamadı şeklinde bulamıyoruz Ali'cim.
Adres değişikliği olmuş.
Ben e, İstanbul Taksiciler Birliği'ne bin dokuz yüz doksan sekizden sonra üye olmuş dostlarımı beni aramasını istirham ediyorum sizden Ali'cim. Yani ne olursun bu benim için büyük bir mutluluk olacak.
Evet, İrfan Bey'i duydunuz. Lütfen eski üyeler İrfan Bey'e ulaşsın, dönsünler tekrardan.
Çok mutlu oluruz.
Yuvaya dönsünler diyorsunuz.
Yuvadan ziyade en azından bir merhaba demek. Yani belki bizden üyeliğini alabilirler. Hiç sıkıntı yok. Ama ben o dostlarımdan bir helallik istiyorum Ali'ciğim. Yürekten helallik istiyorum. Çünkü bu benim sevdam. Biz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bu ilk kurulan dernektir sektör içerisinde. Ben en, en köklü dernektir. yirmi iki yıl tamamlamış bir dernektir Ali'ciğim yani. yirmi üç yıla girmiş bir dernek artık bu.
Sizi tebrik, tekrardan tebrik ediyorum. İrfan Bey, e, Türkiye'nin en büyük S T K'larından bakıldığında e, taksi, evet taksi e, esnafı e, çok büyük S T K.
Evet. Köklü. Evet.
Neden taksi esnafı bu kadar yıpratılıyor? E, sosyal medyada, televizyonlarda, medyada.
Çok bölünmüşlük var Ali'cim.
E, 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 siz bunları toparlayabilecek misiniz?
Çok bölünmüşlük var. Ee, benim e, çıkış amacım bu Ali'cim. Bak benim İstanbul Taksiciler, tabii derneğe bir köşe koyduk şimdi yani. İstanbul Taksiciler Birliği'ne bir köşe koyduk şimdi odayla ilgili konuşuyoruz. Ee, benim adaylığım sürecinde çıkışım bu. Ayrıyetten bakın nasip olur da benim yönetim kurulunu görürseniz şayet benim yönetim kurulum en fazla üç deneyimli arkadaşın oluşacak. Geri kalan mesela denetleme bir kişi de deneyimli olacak, iki kişi genç arkadaş olacak. Ee, asıl yönetim e, bir başkan ve üç kişi deneyimli arkadaş olacak. Geri kalan yedi tane arkadaşım genç arkadaş olacak. Yetiştirme. Yetiştirme. Ali'cim genç arkadaşla ihtiyacınız var. Ee, Z kuşağından önceki bir kuşak daha var biliyorsunuz değil mi? Y kuşağı mı oluyordu kuşak mesela Ali'cim? O kuşağı ben almak istiyorum. Çünkü o kuşak tam bu Z kuşağıyla geçiş ortamında olduğu için e, harmanlamak istiyorum Ali'cim. Yeni yüzler, yeni arkadaşlar kurmak, e, almak istiyorum yönetime. Ve bu yönetime aldığım arkadaşlarla birlikte emin ol ki ben bu dağınık olan yapıyı inan ki bir araya getireceğim. Hiç fark etmez. Hangi dernek olursa olsun. Kapısında yatacağım oda başkanı iken. Bakın ne diyorum ben size. Meslek adına kapısında yatacağım. İhtiyacı ne, derdi ne, amacı ne, hepsini ama hepsini bunları tartışacağım arkadaşlarım ki ha, ben gereğini yapacağım ama karşı taraf illa olmaz derse de bunu ben halkımla paylaşacağım Ali'cim. Ama ben bütünleştirmeye, ben bütünleştirmeye, teveccühü mahcubiyete çevirmemeye ve mesleğimi ve meslektaşımı asla yere düşürmemek için aday oldum Ali'cim.
Evet, İrfan Bey, e, yine U K M'ye gireceğim. U K M yine toplanıyor.
Evet.
iki yüz elli dolmuş, yedi yüz elli, pardon, iki yüz elli taksi dolmuş, yedi yüz elli e, dolmuş. E,
yedi yüz elli minibüs, iki yüz elli taksi dolmuşun dönüşümü.
evet. E,
O beş bin araç hep unutuldu. <laughs> Bir de vardı.
e, evet. E, bu konuyu sürekli gündeme getirilip e, sürekli esnafın psikolojisini bozarak on yedi bin üç yüz doksan beş e, bin taksi var. E, bu konu bütün e, insanların gecelerinin uykularının, geceleri uykularının kaçmasına neden oldu. Taksi esnafı şu an tedirgin, inanılmaz, ne olacak, ne olmayacak, sürekli e, birileri tedirgin durumda, uyku uyumuyorlar. Gerçek,
Birileri değil, tamam mı?
evet, ta, yani şimdi İrfan Bey, e, kısa ve öz,
Tamam uyumuyor yani, uyku uyumuyor. Yani şöyle söyleyeyim Ali'cim.
nedir bu? Bu brand mı var burada? Ne yapmak? Amacı ne?
Bunların, bunların hepsini konuştuk zamanında.
Belediyenin amacı ne? Evet, çok konuştuk.
Herkese konuştuk.
Ama her ay geliyor.
İşte ben o heraya geleceğim. Yani e, taksi sektörü üç buçuk yıldan beridir bir yoğun bakımda yatıyor. Taksi sektörü.
Yoğun bakımda yatıyor. Taksi sektörü yoğun bakımdan e, normal servise, yani yoğun bakımda yatan bir hasta var ya, biraz iyileşince servise alınır, doğru mu? Taksi sektörü de daha servise alınmadı. Taksi sektörü halen yoğun bakımda. Hem oda yönetim tarafından hem de ne yazık ki söz verdiği halde yönetime gelen ama odayla ilgili ve sektörle ilgili kimseyi muhatap almayan bir büyükşehir tarafından. Biz halen yoğun bakımdan kalkmaya çalışıyoruz. Oda ve belediye bize bir tane daha e, darbe vuruyor. Bizi tekrardan yoğun bakıma sokuyor. Yani beş kere, altı kere alt komisyon, beş kere okumaya gelen bir konu. Ya arkadaş,
Neden dayatılıyor?
inatlaşma, inatlaşma ve intikam duygusu.
İntikam mı?
Bravo. İnatlaşma ve intikam duygusu.
Bu kadar büyük bir S T K'ya karşı intikam duygusu besliyor bir başkan.
Bak Ali'cim, tabii ki bundan ee, bu belediye başkanı gelmeden önce Türkiye'nin en etkili lobisini yapan İstanbul taksileriydi. Bu tüm medya düşerdi. Bak, İstanbul taksileri lobisi tüm medya düşerdi. Ama ne yazık ki bu belediye geldikten sonra ve beceriksiz oda yönetimi yüzünden biz lobide kaybettik. İşte eğer o lobi halen devam etseydi bugünkü anlattığım konularda bir kere okumaya gelirdi. Efendim bir kere okumaya gelirdi. <laughs>
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ee, kapatmayı unutmuşum. Ee, evet, devam edelim.
Sorun yok. Bir kere okumaya gelirdi. Yani alt kabul okumaya gelirdi. Red red kabulse kabul görürdü. Ama ne yazık ki, ne yazık ki lobinin bitmesinden dolayı meslekte halen e, yoğun bakım yatıyor ve sektörün sahipleri yatağa ve yattığı zaman başını yastığa rahat koyamıyor.
Evet İrfan Bey, e, gerçekten e, e, ağır hasta taksi e, sektörü.
Evet, sektörü.
E, dün bir olaya tanıklık yaptım. Yani e, ben de e, bu bas konuş tesis sistemine geçtim. Haber almak için Zello oradan tesadüfen bir anons geçti.
Zello.
İşte gasp olayı. Konuşmak istemiyorum ama e, buradan bütün taksi esnafı mesaj verelim.
Sağ olsun Zello kanalları olmazsa olmazım.
Herkes oraya Zello gruplara dahil olsunlar ki, ki zaten da çok faydalı oluyor. E, e, herhangi bir anons geçildiğinde bu gasp olaylarını önlemek için taksiler kendi aralarında hemen ağ oluşturup e, hemen oraya müdahale edebiliyorlar.
Evet.
Çok önemli. Dünkü vakayı şöyle özetleyeyim. E, e, çok ağır darbeler almış kafa. İki kişi bir ta- taksiye biniyor. Kısa mesafeye gideceğiz diyor. Sorun yok diyor taksici.
Ve sokağa çıkma yasağının olduğu bir zaman değil mi Ali'ciğim yani?
E, e, evet ve şöyle bir hadise oluyor. E, şahıslardan bir tanesi silah çektiği çekiyor e, şoföre. Yum, ilk başta yumruklamaya başlıyor. Ama ben gittim birebir kendim gözlemledim karakolda. E, şoför kardeşimizi anonsu duyduktan sonra hemen gittim karakola. E, ve şoför inanılmaz bir şoka girmişti. Ağız burun e, haşat olmuştu. E, zannedersem iki üç parmağı kırılmıştı. Ben kendim gözlerimle gördüm. E, şoktaydı. Konuşturamadım kendisini. Onun için e, mazur ol, gördüm. E, çok üzüldüm. Yani Gasp Büro Amirliği devreye girdi.
Evet.
Sağ olsunlar e, konuyu e, aydınlatmak için, suçluları yakalamak için çalışmaları devam ediyor. Buradan da Gasp Büro Amirliği'ne teşekkür ederim. E, konunun üzerinde incelikle detaylı duruyorlar.
Şunu da ilave edeyim. Sevsek de sevmesek de Büyükşehir Belediyesi'nin İtaksi e, montajını arkadaşlarım yaptırsınlar. İtaksi için demiyorum Ali'ciğim.
Evet, İrfan Bey, oraya geleceğim size.
İtaksi demiyorum.
Şimdi işte,
Kamera için diyorum. Bakın dünya, ülkenin her yerinde, ülkenin her yerinde altı yedi bin olan kameraları bir önceki oda başkanımızın ve belediye başkanımızın vasıtasıyla bedava takılıyor şu an Ali'ciğim.
İrfan Bey, tam oraya ben gelecektim. İşte bu acil çağrı butonu var biliyorsunuz taksilerde.
Evet. Ben de kullanıyorum.
Bunlar neden e, neden
Çok hoş. E, hoş derken şu an mesela ve ben bu operasyona çok denk geldim.
hayır, e-taksinin e, denedim, e, beni arayan olmadı. <laughs> Acil butonuna bastım. Hani test amacıyla yaptım bunu.
Evet.
Ki siz yapmayın. Yani şey e, acil bir durum olduğunda, ama bana dönüş olmadı. Çok ilk kurulduğunda e, öyle yanlışlıkla diz değdiğinde aramışlardı beni.
Yıkamacı da şey yapıyordu.
E, evet.
Ama yine yalnız, yanlış Ali'ciğim bak izah edeyim. Ben taksi çıkan bir insanım. Plaka sahibiyim, taksi çıkıyorum ben. Biraz sonra arabamı alacağım. Ben bir e, olağanüstü duruma denk geldiği zaman ben acil butona bastığım zaman beni arıyor. Şoförünüzden diyor acil ya sinyal geldi diyor. Ya kardeşim beni sen niye arıyorsun yani? Bak iyi anla burayı. Ben taksi, ben gasp halindeyken telefon konuşma şansım var mı Ali'ciğim?
O zaman o, o birinci aşama. İkinci aşamayı devreye sokuyor. Ben onu araştırdım.
Ne gibi meselelere sokuyor?
Hemen emniyeti devreye sokuyor. Onu araştırdım.
Evet.
Birinci aşama ulaşılamıyorsa, şoföre ulaşam, aradığı kişiye ulaşamıyorsa hemen bir, o birinci aşama o, o zaman emniyet teşkilatına
Evet. Hayır, telefon çalıyor, cevap verme mesela. Girdi mi devreye?
evet giriyor. Sok, yani öyle kuruluş amacıydı.
Ali'ciğim devreye girdi mi?
Şimdi e, girmedi maalesef.
Bana onu söyle. <laughs> Ben ondan bahsediyorum sana.
E, şimdi sevgili İrfan Bey, konu dağ, konuyu dağılmasın.
Evet. Evet, konu dağılmasın. yirmi beşindeki Ukome toplantısında alt komisyon yapıldı.
E,
Geçen hafta Perşembe günü alt komisyon yapıldı. Ee, ama ne yazık ki Ali'cim e, bir oda başkanı bugün bir yere gitti.
Duyumlarla konuşmayacağım şimdi. Size bir e, şöyle bir ben onu okudum.
Dün, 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 dün ben bu görüşmeyi yaptım Ali'ciğim.
Onu okudum İrfan Bey. E,
Bak bir şey söyleyeyim ben sana. Ben hayal satmam kardeşim.
evet.
Bak, ben gerekli makamlarla, gerekli makamlarla görüşmeleri ben yaptım. Bizzat. Yani he, var tabii ki.
Sürpriz var mı?
Tabii ki var. Hem de taksicinin aleyhine sürpriz var.
Yapma ya.
Evet. Ondan bahsediyorum ben size. Ve apar topar meslekten bir haber olanlar benim bu e, sözümden sonra bir arkadaşıma ben bunu pas ettim. O arkadaşım medyaya düşürdü. Ve apar topar bugün Ankara'ya gittiler akşamleyin. Akşamleyin gittiler Ankara'ya.
Evet.
Niye biliyor musun?
Görüşme talebinde bulundular.
Sayın Cumhurbaşkanı görüşmek gittiler Ankara'ya.
Ayaküstü.
Ayaküstü.
E buradaydı.
Ama ama Ali'ciğim bir şey izah ediyorum ben sana.
Sayın Cumhurbaşkanımız buradaydı. İstanbul'daydı.
Ne yazık ki U K M toplantısından U K M toplantısına mesleğin derdiyle dertlenen insanlar bunlar. Ya geçen U K M toplantısı bitti. Bittiği zaman hemen başla çalışmaya. Ben bundan bahsediyorum. Doğru mu Ali'ciğim?
Evet.
Bitti. Yan gel Osman. Öyle bir şey yok. Bittiği anda tekrar bu gündeme gelecek diye araştırma yapın. Sağ kulis yapın. Lobi yapın Ali. Lobi lobi. Bir lobiden bahsettik konunun başında. Ama lobi nerede? Yok.
Perşembe günü toplanıyor U K M. Ee, zannedersem aldığım duyumlara göre de benim de e, iki yüz elli taksi dolmuş, yedi yüz elli minibüs e, geçeceğinin bilgisini gel, geliyor.
Münibüs.
Şimdi
Hükümet tarafına bu konuda e, sahada gizli baskılar yapılıyor Ali'ciğim. Ama bizim sektör uyuyor. Ne yazık ki. Ha ben elimden geleni yapıyorum. Ben e, çarşamba günü yine tüm üyelerime mesaj çekeceğim.
Perşembe mi? Ha, bir gün önceden.
Çarşamba günü mesaj çekeceğim, üyelerime davet edeceğim.
Evet.
Ben insanı zor koluna tutup bitiremem. Vatandaş da haklı esasında gelmemekte. Bak yine söylüyorum. Diyor ki kardeşim ben diyor başkan seçtim diyor. Nedir başkan? Esnaf odasının görevi nedir Ali'ciğim? Esnaf odasının kanuna belirlenmiş görevi vardır. Mesleğin haklarını kollamak diye bir, bir maddesi vardır mesela. Bir tanesi mesleğin hak, yani yapılan mesleğin ve meslektaşın hakkını kollamaktır. Bir tanesi o. Diyor ki kardeşim ben oda başkanı kukla diye seçmedim ki diyor. Benim hakkımı korusun ve kollasın diye seçtim diyor. Sahaya ben ineceksem o zaman diyor oda başkanının orada yaptığı görev ne ki diyor.
Evet, rant bu kadar büyük olunca yani aşağıdaki
Ya ben ranta bakmam yani e, dertle dertlenmek Ali. Bak mesleğin, mesleğin buyur.
evet meslek çok özür dilerim. Son soruma, son soruma geçiyorum İrfan Bey. Ee, en önemli son sorum. Rant deyince aklıma hemen bu yedi yüz lira şey geliyor. dört bin elli dört sayılı kanun maddesi aç, apaçık ortada iken
Sanayi Bakanlığı'nın ölçü ve tarifler
evet şimdi Rekabet Kurulu e, Rekabet Kurulu e, kırk sekiz bin lira, kaba taslak söylüyorum, kırk sekiz bin lira bu firmalara ceza yazmışlar.
tarifiyle ilgili. Evet.
Ama bu firmalar e, e, orada e, açık, yani e, bir dahaki taksimetre ayarında da yine soyacaklar kırk sekiz toplanan,
seksen, yani yetmiş tane taksicinin parası demek.
evet, düşünebiliyor musunuz? on yedi bin üç yüz doksan beş çarpı yedi yüz T L'den çarptığında on bir, on bir buçuk trilyon falan yapıyor İrfan Bey.
dokuz küsür milyon. Evet.
kırk sekiz bin lira. Adamlar dünden razı be bu.
Şöyle. Şimdi rekabet kurumu o üç artı bir e, firmanın kendi aralarındaki e, olaydan dolayı ceza kesiyor. Burayı iyi anlayın yani.
Evet. Evet.
Yani taksiciden fazla para aldı diye değil.
Rekabeti önleyecek şekilde, e, evet.
Kendi, he, kendi aralarında e, yaptığından dolayı ama
Rekabeti engellediği için e, ceza kesiliyor.
bravo. Ceza kesiyor.
yedi yüz lira.
Zaten rekabet kurumu zaten buna bakar zaten yani.
Peki oda başkanı burada ne gibi itirazda bulundu? Ben defalarca anlattım, de, defalarca ulaşmaya çalıştım. Birçoğuna bununla ilgili bir itirazınız oldu mu? Veya bir önlem vatandaşı, esnafı benim gö- herkesin gözü önünde soydurdular burada.
Evet. Evet Ali'ciğim.
Yani yedi yüz lira soydurdular. Şimdi e, bu ne İrfan Bey?
Evet Ali'ciğim. Devam et sen, devam et. Sen devam et abi. Devam et abi sen.
Şimdi burada kimler rant mı sağlıyor?
Sen konuşmaya devam et.
Ne yapıyorlar? Ne yaptılar? Yani şimdi buraya para koydunuz.
Ali'ciğim. Bu senin paran değil mi?
Aldın, cebine koydun.
Devam et abi.
Şimdi bir, bir kilo bir kilo bir kilo baklava çalan çocuğa yıllar e, kaç yıl ceza verildi bilmiyorum ama evet, böyle e, insanın içi burkulmuştu.
Parayı aldım cebime koydum Ali'ciğim yani. Bir şey yapmadım ben burada, buyur. Evet. Gaziantep'te olan bir olay bahsediyor, değil mi?
E, ve bu insanlar trilyonlarca para bir şekilde cebimizden kas, yani herkesin göz önünde esnafın cebinden e, adeta gasp edilir gibi paraları alındı ve herkes susuyor bu ülkede. Başkanlar da susuyor, e, görevini yerine getirmeyen insanlar da susuyor, yetkili olup da görevini yerine getirmeyenler de susuyor. Şimdi ben konuşunca ya komünist olurum ya başka bir şey olurum. Şimdi bunlar çıkıp kravat takıp rezidanslarda biz herkesin karşısında beyefendi gibi muamele görüyorlar. Ya şunu insan utanır ya, utanır yani. Ya ben bunu anlatmakla da önce ahlak sorunumuz var. Bu sorunu çözmemiz gerekiyor camiada İrfan Bey.
Evet. Ali'ciğim bak. Yine söylüyorum. Ee, bu sorunu çözmek için şu bir gerçek.
Sorun çok uzadı ama.
Şu kısa bir dakika toparlayayım. Şu bir gerçek. Yani mevcut oda yönetiminden bu mesleğe bir fayda gelmeyeceği görüldü. Doğru mu? Her alanda. Doğru mu?
Evet.
Abi bu mevcut oda yönetiminden bu mesleğe bir fayda gelmeyeceğini gördük. Doğru mu?
Evet.
Peki şimdiye kadar yapmış olduğu icraatlarıyla şimdiki belediye başkanından bu mesleğe bir katkı geleceğini gördük mü? Bak şimdi gidiyorum. Çünkü daha üç senesi daha var. Gene bir katkı gelmeyeceğini, katkı gelmeyeceğini gördük. O zaman lobiyi iyi yapacağız. Ben bu lobinin kralını yapacağıma inanıyorum. Kendime güveniyorum. Esnafım da bana güvenmesini istiyorum. Ben onları hiçbir zaman yanıltmadım. Hiçbir zaman yanıltmam da. Ama dediğim gibi ben mesleğimi asla ve asla yarışmayacağım. Sloganım benim zaten bu. Ne yazıyor orada? Mesleğimi asla yarışmayacağım. Teveccühü de mahcubiyete dönüştürmeyeceğim. Bana inansınlar, bana güvensinler. Bana inanan dostlarım, ikincisi şunu istiyorum. Lütfen benim geçmişime baksın. Bir de benimle ilgili olumsuz şey duydukları anda lütfen beni arasınlar Ali'cim. Zaman çabuk geçiyor. on ay sonra Ali inan ki sorunun başında olduğu söylediğin gibi ben bu mesleği toparlayacağım. Bu mesleği tek yumruk yapacağım. Ve ben bu mesleği, bu mesleği emin ol ki Türkiye'nin en büyük lobisi oluşacak bir meslek haline tekrar getireceğim Ali'cim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Yayınımıza katıldınız.
Ben herkesi Perşembe günü ee,
Bu arada kanalıma abone olmalarını söylersen sevinirim.
tabii <laughs>
Çünkü ben isteyince <laughs> olmuyor. Siz söylerseniz Ali Hocam.
benim dostlarım Ali Morca'nın e, YouTube'dan e, kanalına abone olsunlar. Bunun hani az önce yüz lira para verdik ya arkadaşlar. Onun ne istediğimi anlayın artık yani. Soruya göre anlayın. İkincisi bu Perşembe günü bekliyorum.
Ben ücret, para konusunda gördüğüm zaman korkuyorum. Ben ben
Bekliyorum. Ee, yeni kapıda olacak büyük ihtimal. Zaten ben mesaj çekeceğim. Cumartesi günü de Kağıthane'de bulunan e, derneğimizin kongresinde, biliyorum pandemi, çok önemli önlemler var e, kaymakamlık tarafından. Ama gelip de bize bir merhaba demeleri beni onur eder Ali'cim. Ayrıca de ikinci bölge seçim bürom burası. İstanbul Taksi Esnaf Seçim Bürosu. Gelmek isteyen dostlarımız alo deyip bize gelebilirler Ali'cim.
çok teşekkür ederim İrfan Bey.
Çok sağ olasın.
Çok naziksiniz.
Misafirimiz oldunuz.
Enerji dolu bir insansınız.
Allah razı olsun kardeşim.
Devamının gelmesini temenni ederim. İnşallah daha güzel, daha mutlu günlerde daha güzel böyle e, yayınlar yaparız.
İnşallah. Mekanımıza geldin.
E, bir gün hiç unutmadım. Unutmayacağım da o cümlenizi. Dediniz ki size haber yaptırmayacağım.
Evet, bravo.
Yaptırmayacağım. Ama ben de demiştim ki benim haber, evet ben de onu güzel haber yaparım.
<laughs> Güzel haberler yapacağım demiştim. Doğru.
Hiç kimse benim haber yapma özgürlüğümü engelle.
Bizim başkanlığımızda, bizim başkanlığımızda
Evet. Ben dedim güzellikleri yazarım. İnşallah ben de güzellikleri yazarım.
sosyal projeler yapacağız Ali'cim seninle.
Evet.
Yani çocuklarla proje yapacağız, gençlerle, yaşlarla çok güzel proje yapacağız. Ancak öyle yayın yapacağız Ali'cim yani.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.